Ulan patronu al bir tarafına sok diyemedim ya bugün. Bütün apartmanda kadınlar toplansın beni çağırmayın ha. O çocukla görüşme dedim bak yine gitmiş görüşmüş bak. Oğlum bilgisayar oynayabilir miyim? Ha bilgisayar mı oynayacaksın? O elektrik faturası ne lan öyle? He? Bitcoin mi yapıyorsun oğlum sen bu evde lan? He? Bilgisayar bilgisayar hiç, bir şey, bir şey, bir şey, bir hiç, şey, hiç, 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 sen? hiç, hiç, böyle hiç, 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 oğlum var ya bak kardeşim olduğun için senden utanıyorum ya mal oldun aptal oldun öküz oldun öküz sabah bana aşağı oğlum sen ne bilgisayar oynayacak falan sen ne, ne, ne diyorsun oğlum sen lan bak saygıya saygı ama senin gibi bilgisayar oynamak isteyen pişlere anca bu olur bak valla dafçı vurma lazım ya kızkıma anne kalın bana kızkıma el İbn Aykut diyor ki sen okçu değil misin bilgisayar bir yere mi kaçıyor Uhud tepesini niye terk ettin ya! tarafından katlediliyor biliyor musun? Al sana köfte! Vegan power! Duyarsız <laughs> it! Oğlum niye ağlıyorsun lan? İyi hadi git öyle git. Biz senin iyi işi söylüyoruz ya. Allah'a sen bir stres